Sosyal medyada çok sık kendini paylaşırsan ne olur?
Bir şeye ne kadar çok bakarsan anlamını kaybetmeye başlar amına koyayım.
Kaydedin, lazım olur.
Her çizer sanatçı mıdır?
Her araba süren ralli pilotumu amına koyayım.
<laughs> Kaydedin, lazım olur. Sanatçılar hobi boyasıyla resim yapar mı?
İşine saygın yoksa bokun ucuzuna kaçarsın.
<laughs> Kaydedin, lazım olur.
Neden bardakta zürafa yok?
Çünkü zaman çorap giymeyi reddetti ve pizza ile evlenince tüm zürafalar origamiye döndü.
Kaydedin, lazım olur. Teyzecim, teyzecim pilates yapmayı düşünür müsünüz?
Kahrolsun pilates, yaşasın patates, benim olayım bu yavrum.
Kaydedin, lazım olur.
Konuşmayı sever misiniz?
Sesimi kesersem sevilirim ama sevilmek gibi bir derdim yok ya, amına koyayım.
Kaydedin, lazım olur.
Teyzecim, aşağıdakilerden hangisi yukarıdadır?
Alt kattaki komşunun Wi-Fi sinyali. Çünkü nedense hep yukarıda daha iyi çekiyor amına koyayım.
Kaydedin, lazım olur. Teyzecim, aşağıdakilerden hangisi yukarıdadır?
Merdivenin son basamağı, egolar ve kira fiyatları amına koyayım.
Kaydedin, lazım olur.